Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebe yünüyle tığ işi güzel bir modelin anlatımını yapacağım sizlere. Güzel bir motif örneği olacak arkadaşlar. Yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşundan da beğeni yapmayı unutmayın. Beğenilerle bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen yapılışına geçeceğim. Tığ numaramı göstereyim. Şöyle 4 numara 2,5 milimlik bir tığ kullanacağım. İplerim de dediğim gibi bebe yünü arkadaşlar. Beyazla başlayacağız. Sonra iki renk devam edeceğiz. Su yeşili diğer rengimizde. Hemen burada bir tane sihirli halka oluşturuyorum. Parmağımın üzerine sardım bu şekilde. Tığımı alttan geçirdim ve kilitledim. 1, 2, 3 zincir çektim, tığıma doladım ve bu halkanın içerisine batıp trabzan yaptım. İkili trabzan yaptım. Zincirle birlikte 10 tane ikili trabzan yapmış olacağız. Yani 9 tane trabzan yapacağım. 3 tane zinciri de bir trabzan sayarak 10 tane trabzan yapmış olacağız arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. 2, 4, 6 oldu. 7, 8, 9 ve şöyle 10. 10 tane trabzanımızı yaptık. Bu arkadaki ipimi tutuyorum ve bu şekilde çekerek sıkıştırdım. Hemen burada baştaki zincire şöyle 1, 2, 3. zincire batıyorum. Tepe noktaya battım ve ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirmemi yapmış oldum. Şimdi diğer rengi ekleyeceğim hemen. Şöyle su yeşili rengini alalım. Burada arkadaşlar şöyle bir tane bu battığım bu iki ilmekle birlikte yeşil ilmeğimi kapatıyorum ve bu şekilde geçiş yapmış oldum. Şimdi tekrar aynı yere batıyorum. Arkadan iplerimi de içeride yürüterek Şöyle birinci sık iğnemi yaptım. Tekrar aynı yere batarak ikinci sık iğnemi yapıyorum. Burada her bir trabzanın üzerine iki tane sık iğne yaparak toplamda 20 tane sık iğne yapmış olacağız. Bir sonraki trabzanın üzerine battım. 1 ve 2 tane sık iğne yaptım. Bir sonraki boşluğa batıyorum. 1 ve 2. Bu şekilde 2 tane yapmış olacağız her bir trabzanın üzerine. Evet, ikinci sırayı da tamamladım. Şimdi üçüncü sıra için ilk başta yapmış olduğum sık iğneye battım ve ilmeğimi çıkardım. Bu iki ilmeğimi hemen beyaz renge geçerek kapatıyorum beyazla. Şöyle kapattım ve geçiş yapmış oldum beyaz renge. Şimdi tekrar aynı yere batıyorum. Burada artırmaya devam edeceğiz. Aynı yere tekrar battım ve şöyle iki tane sık iğne yaptım. Şimdi bir sonraki sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İki tane sık iğne yapıyorum. 1 2 1 1 2. 2 tane yaptım. Şimdi tek yapacağım. Şöyle tek sık iğne yaptım. Şimdi iki tane. Bir tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamladık. Burada 30 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi ilk yapmış olduğum sık iğneye batıyorum. Buraya battım ve bir ilmek aldım. Bu iki ilmeğimi yeşil renkle kapatıyorum ve yeşil ipime geçmiş oluyorum. 1, 2, 3, 4. sıraya geçmiş olduk. Şimdi 4. sırada her bir sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yapacağız. Toplamda yine 30 tane sık iğne yapmış olacağız. Birleştirdiğim yere tekrar batıyorum. Şöyle her bir sık iğnenin üzerine batarak bir tane sık iğne yapıyorum.
Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet, şimdi burada ilk yapmış olduğum sık iğneye batıyorum ve buradaki iki ilmeğimi beyaz renkle kapatarak beyaz rengine geçiş yapıyorum. Artırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı yere batıyorum. Öncelikle iki tane sık iğne yapıyorum aynı yere. Şimdi şöyle bir tane tek yaptım. Bir tane daha tek yaptım. İki tane tek yapıyoruz. Bir tane çift yapıyoruz. Şimdi buraya bir tane çift sık iğne yapıyorum. Şimdi iki tane tek yapıyoruz. 1, 2. Buraya aynı yere iki defa battım. Şöyle çift yaptım. Tekrar iki tane tek. 1, 2. Şimdi çift yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Toplamda 40 tane sık iğne yapmış olacağız. Evet arkadaşlar, toplamda 40 tane sık iğne yaptık. Artırma yaptık. Şimdi baştaki sık iğneye batarak renk değiştireceğim. Şöyle iki tane ilmeğimi diğer rengimle kapatıyorum. Şimdi diğer renge geçmiş olduk. Burada her bir sık iğnenin üzerine tekrar aynı yere batıyorum. Her bir sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yapacağız. Evet, bu sıra artırma sırası son sıra olacak arkadaşlar. Siz isterseniz daha da büyütebilirsiniz. Ben şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra yaptım. Dediğim gibi istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Evet, bu sırayı da tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladım. 40 tane sık iğne yaptık. Ve şimdi son bölüme geçiyorum. Burada birleştiriyorum. İlk baştaki sık iğne ile kaydırma tekniği yaptım ve birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektim. Şöyle ilmeğimi bırakıyorum. Bir sonraki sık iğneye tığımı geçirdim. Buradan beyaz ipimi alıyorum hemen. Beyaz ipimi aldım. Bir ilmek çıkardım ve buraya da 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 ve 6. Burada da ilmeğimi bıraktım ve tekrar yeşil rengi alıyorum.
Yeşil rengi aldım. Bu yapmış olduğum zinciri arka tarafa geçirdim. Hemen bu zincirin bir yanındaki sık iğneye batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çektim ve bıraktım. Şimdi buradaki beyaz rengi alıyorum. Tığıma geçirdim. Hemen bu ipimizi arka tarafa çektim. Buraya batmış olduğumuz sık iğnenin hemen bir yanındaki sık iğneye batıyorum ve buradan sık iğne yaparak kapatıyorum. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektim, ilmeğimi bırakıyorum. Böyle birbirine geçişli zincirler yapıyoruz. Etrafını bu şekilde tamamlayacağız. Hemen bir yanındaki sık iğneye batıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektim. Burada bıraktım. Diğer beyaz rengi alıyorum. Bu kısım oldukça zevkli arkadaşlar. Çok kolay ilerliyor. Şöyle kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada bırakıyorum. Diğer rengimi alıyorum. Diğer rengi aldım. Hemen bir yanındaki sık iğneye batarak bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi beyaz rengi alıp tekrar buraya bu şekilde kapatacağım. Daha sonra diğer renkle devam etmiş olacağız. Şöyle bunu tamamlayacağım arkadaşlar. Bardak altlığı yapmış olacağız. Şöyle farklı bir rengini de hazırladım sizler için. Hemen bunu da tamamlayayım. Son bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, son iki tane sık iğnemiz kaldı. Biri burası. Bir tane de burada var. Öncelikle şöyle yeşil olanı hemen bu beyazın yanındaki sık iğneye batıyorum ve kapatıyorum. Burada bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Beyaz olan ilmeğimi tığıma geçiriyorum. Şöyle buradaki aradaki boşluğa batarak hemen burada da bir sık iğne yaparak bitiriyorum. Bir zincir çektim ve buradan ipimi kesiyorum.
Evet, şöyle arkadaki iplerimizi içeride yürüterek temizleyeceğiz ve son hali bu şekilde oldu modelimizin. Bardak altlığı olarak kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde büyüterek supla da yapabilirsiniz. Buradaki artırmalara devam ederek bu orta kısmı tek renkte yapabilirsiniz. Ben burada iki renk çalıştım. Güzel farklı bir desen ortaya çıktı. Kolay ve basit bir bardak altlığı modeliydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Benimle birlikte deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan yeni örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.